Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Abo. Evet arkadaşlar, bugün mod kurmuştuk hatırlıyorsanız ki. Ana müziği kapattım arkadaşlar. Böyle çok değişik sesler çıkıyordu. Boş bırakın onu da şimdi. Sabah saati elimde. T R M C'den çalmıştım. Ama onun videosu çekmiştim. Onu yakından atacağım. Çekmiştim ama vermeyi unutmuşum. Bunu vereceğim. Bu T R M C'den nasıl çaldığımı göstereceğim. Diyecektim. Yağmur yağıyor. Neyse, burayı çektik. Arkadaşlar buna şey sağ tıkladığım kişi şey yapıyor. Bunu da sağ tıkladığım kişi. Bu da arkadaşlar işte böyle şeyler yapmıştım. Sağlık kalkanı falan yapmıştım. Ama tabii ki de onlar gelmemişti. Böyle e, küçülme büyüme eşyalarımız var. Mesela izleyin. Yapayım. Büyümeyi yapıyorum. Hazır mısınız? Hop. Böyle arkadaşlar. Böyle olup böyle şey oluyoruz. Bekleyin. Büyüyoruz ve büyüdük. Ve şu an çok e, şey büyüyoruz. Yani bir tane karınca ezecek kadar güçlüyüz yani. Normale dön dediğim zaman normale dönüyoruz yani. Dümdüz normale dönüyoruz. Burada belediye çöp koymuş. Emin misiniz ama bir tanesini çalıp evime koydum. Koymamıştım. Koymamıştım. Reis şüpheli. Beyler bu arada ben pizza yemiştim. Size de afiyet olsun. Siz de yediyseniz yani. Bu videoda iyi şeyler yapıyoruz şu an. Da çok açım ya. İlk elma, envanterimi şu yukarı bırakacağım. Burası benim eşya sandığı. Yani bütün eşyalarımı buraya koyuyorum. Zaten evime giren falan da yok. Girdiği anda arkadaşlar tabii ki iki tane, bir tane motosiklet hazır tutuyorum elimde. Ve sonra geldiği anda nana yiyor. Nana yiyor. Ve bazen de şu iki şu lazerleri alıyorum. Nerede lan? Bu lazeri bitir. Ve lazeri aç. Nerede? Burada. Evet. Ön, ön. Bakın. Evet arkadaşlar. Elimizi burada yıkıyoruz. Acıktım bu arada. Burada içecek koyacağım. Ama bekleyin ya. İçeceğim yok ki. Sarı enerji içeceği mi koysam? Diyecektim. Canım bundan isterdi. Bu neydi ya? Hayır. Kullanmadım değil mi? Full artık bitti.
Of, yanlışlıkla ama pickle'ı kullandım. Biraz çikolata yiyeyim. Başka da ne yapayım ya? Bir tane çikolata. Yanında da bir tane hamburger yiyeyim. Yanında da bir tane donat yiyeyim. Yanında da bir tane simit yiyeyim. Yanında da bir tane pizza yiyeyim. Yanında da bir tane kek yiyeyim. Oh. Yanında da bir tane et yiyeyim. Heh. Çikolatamı yiyoruz. Çikolatayı da. Ben bunu denemek istiyordum. Bu yenmiyor muymuş? Ya yok ya. Maalesef hiçbir işe yaramıyor. Beğenmedim onun tadını. Tadını beğenmedim bile. Iy, zehirleneceğim. Et, et yiyeceğim. Eh yani. Donat yiyeyim mi? Acıktım ha. Canım donat istedi. Baksanıza pembe pembe. Oh yedim vallahi, afiyet olsun bana. Hamburger ve pizza ve simiti sonra yerim. Sabah olunca ben yiyorum zaten hep. İyi zaten o zaman biraz gezelim mi ya? Böyle eşyamı bırakayım. Yani sunucuda tek başımayım. Ya biraz canım sıkılıyor. Şurada ee, ana müziğimiz var mı? Bekleyin. Ses. Müziği kapattık. Ya evet arkadaşlar, zaten burada bayağı süs yaptım. Bence benim evim çok güzel olmuş. Puanlayın. Kardeşimin kimi daha güzel olmuş, benim kimi? Bence kesinlikle benimki. Ziline bak, şey, şeyler koymuş. Bense daha orijinalinden koymuşum. Yani benimki ya normal zil işlerine orijinalim falan ya. Ama o kapını mavi koymuş. Bende sarı yoktu. O yüzden bunu koydum. Böyle bir şey koydum. Konsey bloklarından koyuyorum bazı. Halı koydum. Burada da e-post şeysini koydum. Yani böyle fırında kek pişirebilirim ama yani burada mesela tavuk, domuz eti pişi, bu domuz eti mi? Hayatta pişirmem. Çıkla fıttırı pıtı falas bu ne oğlum ya? Ben işte bir tane et alıp pişirsem ya, tavuk. Tavukları pişirmişim. Sana yalamışım. Yalamış mıyım? Yok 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 yok, ben asla öyle bir şey yapmam. Ben uyuyorum. Ge geceler diyecektim oğlum, hemen sabah oluyor ya. Burada benim çalışma yerim var arkadaşlar. Var ya, çok güzel çalışma yerleri yaptım. Bakın. Buraya tıkladığın zaman faul kalkanı, toprak gör. Mesela bunlar, bu, bu, lamba.
Burada bir sürü şey yapabiliyoruz. Bu ne? Borulu kem kamera kılıcı.
أكيد عشان
Yani hepsini yapıyoruz.
Nima şevaye.
E bazen de olmuyor.
Koni hori
Aa, bir tane tahta kazmaya şey veriyormuş.
Şevaye jî
Bizim orada odun var mı? Aha, orada odun varmış beyler.
Nahajî
ألبوم سابين مدوك اسكندر
Odun almak zorundayız. Ha, böyle biraz heyecansız takılıyorum ama arkadaşım yok. Yani çok kötü.
شوف وجود بارا وخشي مكان فوق
Evet arkadaşlar, benim eskiden bir tane çocuk Küçük Bobby on beş kırk beş diye kanalım vardı. Yani bilenler biliyordur. Orada dört yüz aboneydim. Buraya da dört, e, elli beş yüz abone yapmayı düşünüyorum. Oo, gördünüz mü? Oha ya. Bayağı şey oluyor. Dondurma, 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 dondurma. Tamam, bunlar bize yeter. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar eve gidene kadar bir video kapat. Evet arkadaşlar, geldim. Yoruldum. Vallahi gelene kadar sıkıntı ya. Lan ben ne yapıyorum? Şuraya arkadaşlar bir kenara şey koyduk ve yaptık da yapmasına. Oo. Arkadaşlar ne oluyor? Aslında biraz televizyon izleyebilirim ama şu an izlemeyeceğim. Git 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 git. Şurada koyacağız. İnşallah atom bombası falan değildir ya. <gasps> Hayır, hayır, yapma. Hayır ya. Mehmet. Arkadaşlar çok kötü. Aa, kurtulamam. Hayatta kurtulamam. Mehmet. Oyun bug'a girdi. Dur, ana menüse gir. Kesinlikle yaratıcı modunu açtık. Oh. Çok kötüydü lan. Sonunda kurtardık arkadaşlar. Oha, çok kötüydü. Felaket kötüydü lan. Hiç beğenmedim. Allah bana bella. Neyse. Bu oku, okozorun bir tane azası. Bunu hiç beğenmedim. Ya keriz bir şey. Burada modlarımız bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mod var. Ama yatak yerimizde saatimiz yok. Saat de alalım.
Bakın arkadaşlar saat kaç şu an? altı, on iki, on iki, on iki. on iki oğlum. Heh. Şu an ben saat kaçta çekiyorum lan bunu? on iki mi lan o? Doğru. on iki, on sekiz, sıfır sıfırda mıyız?
İşte ما خوشه.
Beyler on biriz ama on iki diyelim. Öyle daha iyi olur. Hadi bakayım. Oh! Oğlum biz de ne beyinsiziz ya.
Ona ona lo İskender o ono qat kere bilo o ono tane ono.
Ne beyinsizim oğlum ben.
O ono tane.
Sabahtan beri bir şey koyamadım.
Ya bir şan telefon nar. نوني والله هر کس نوچه بخوده او ono tane kudre ona ترکیب که نمو دیتر بحال.
Yemin ederim elsizim. Ayaksızım. Yellow. Ben de mallow.
خوش نجی که راج وجاجي أدانا زرنا جا قونيا بجان
<laughs> Espri. Aslında arkadaşlar bu karakteri dönüşüp kardeşimi korkutabilirim aslında da.
Görünen.
Yapayım mı?
Ali بجا علي علي لو كانوا عالي هند زرنا.
Düşünsenize. Arkadaşlar Arkadaşlar benden bir şey istediler ama yapıp geldim. Çok kolaydı. Direkt elindeki kumandayı ver dediler. <laughs> Başka da bir şey demediler.
سر آي.
Arkadaşlar çok değişik şeyler var. Mesela oyuncak var. Benim en sevdiğim oyuncağım nerede lan? Kolu bağlı. Benim en sevdiğim oyuncak tabii ki Zoglin. Zoglin. Köylü sevmem. Birincisi. Alex severim çünkü Bobby'nin ana karakteri. Buraya Bobby on beş kırk beş yazdığımda ne oluyor? Bobby on beş kırk beş bekle. Bobby el kaldır. Bobby. Bobby'nin annesi. Bobby'nin Messi hali. Bobby'nin toprak kok hali. Deneyeyim mi? Dene. Uy çok yakıştı lan bana. Ne oluyor? Bak ben bunu beğendim. Bunu da beğendim. Ateş buzlu gözlü.
Ya ama yüzmüş ki yok izin belgesi.
Beğenmedim beyler. Kötü. Eksi bir puan. Bunu da beğendim. Bunu. Bunu zaten denemiştik. Bunu. Bunu da denemiştik. Bunu. Bunu da denemiştik. Ben tabii ki eski Bobby'yim beyler. Eski Bobby. Dalga geçmeyin ha. Bak yorumlarda dalga geçeni banlarım. Ya da banlamıyorum lan. İstediği gibi dalga geçsin bana ne. He, dalga geçmeyin yani gene de. Aramız bozulur beyler.
Tamam.
<laughs> Lan nasıl oturuyor? Seni kesmiyorlar ki oğlum. Tövbe estağfurullah. Özür.
Yok yok izin belgesi yazmış ki.
Ulan bu niye şaşı?
Av bakalım. Asil
Benim de aldığım, aldığım peluş oyuncaklar bu kadar olur ancak.
Johnny'ninki küçük.
Yabancı yol izin belgesi.
Oğlum hadi ya. Yok mu?
Var var var.
Aa, şey alayım. Bilir. Ya da Steve alayım ya da Herobrine. Herobrine'i alırım da. Herobrine'i ben denemiştim, çok kötüydü. Beyler. Bak istersen deneyeyim. Herobrine dedim. Bak buraya Herobrine geldi. Herobrine'i koyduğum anda bak. Böyle değişik Herobrine çıkıyor. Buz. Peluş. Buraya bir tane Herobrine olmuş değişik arkadaşlar. Herobrine olmuş işte böyle. Yani. Ben bunları kullanacağım arkadaşlar. O yüzden bunları alta koyuyorum. Nerede lan? En üst kat. Yanlış taraf. Beyler çok yanlış taraf. Beyler. Sesimi duydunuz mu? Şöyle. Bak ben niye bunu takıyorum? Çünkü bu bana güzel geliyor. Beyler gelmiyor. Çok pardon. Hadi gel demeyin bana. Bizken on beş kırk beş gelindi. Oğlum bu bir işe yarıyor mu lan? Ne yapıyordu lan bu? Ha, bir işe yaramıyor. Ama bir işe yaramıyor deyince. Tost yapayım mı? Oha. Sucuk. Var ya ben bunları şiş kebap yaparım. Yerim lan. Beyler. Yaratıcı moddan biraz hile yapacağız ha. Şiş kebap, şiş kebap, şiş kebap. Şiş kebap, şiş kebap. Neyse ben zaten hep şiş kebap yerim. Canım istedi bir günlük ya. Şiş kebap, şiş kebap, şiş kebap. Oğlum bunu nasıl yaparız? Ha, tost makinesi yok mu? Adı neydi lan onun? Tost. Adını unuttum ben onu. Arkadaşlar bu arada bizim beş yüz paramız var. beş yüz beş yüz alalım da biraz zengin olalım be. Çaktırmayın hile yaptığımı. Ee, bu zaten kardeşim benim videolarımı çok izlemiyor. Onay kendisi. Baya zenginiz beyler. Yani. Biz de az zenginiz ya. <laughs> Ama oyunda zenginiz. Gerçek hayatta <laughs> oraya bir şey söyleyemez kimse. beş yüz. Ta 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 ta.
De yeter. Bütün envanterimi bence kaplamıştır. İddiasına varım. Evet, kaplamış. Şu hobileri saymayın. Kaplamış. Kaplamış da kaplamış. Patlamış da patlamış. Ağlamış da ağlamış. Sandıkta sandık. Var. Tamam bak şimdi buraya sandık koydum. Buraya. Arkadaşlar ben bunları almayacağım. Koyayım bunları. Sonra hepsini çakacağım gene de. <laughs> Beyler. Zenginiz ya. Oyunda zenginiz ama oyun dışında fakiriz. Anladınız mı? Buraya kadar anladınız mı? Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bekleyin, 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 bekleyin. Evet, gördüğüme göre kanala abone olmayı ve like da atmamışsın. Şimdi üçten geriye sayıyorum. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Biraz Emirhan'ı taklit etmiş olabilirim. Emirhan C T N'yi. Neyse neyse neyse. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hepinize iyi videolar diyeyim. Evet arkadaşlar, her şeyi koydum buraya. Bakın isterseniz. Çok güzel yaptım. Peluş meluş peluş oyuncaklarım var burada. Koymuştuk zaten bunları. Çok güzel, çok güzel. Buraya ee, gene de ben hatırlatayım. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi bakayım. Burada belediye çöpü var. Biz onun içine ne atıyoruz biliyor musun? Vallahi bize boş şeyler yakışmıyor. O yüzden bunları atıyoruz beyler. Yani. Yani bunlar boş eşyalar. O yüzden ben bunları çöpe atıyorum. Arkadaşlar aslında ben bunları niye böyle yaptım? Mesela biri geldi. Direkt ben böyle gelirim mesela, evde silahlarımı unutmuşum sanki. Gelirim arkadaşlar şuraya. Oha, yok ediyor. Yok ediyor mu? Allah çarpsın yok ediyor. Nasıl oğlum? Çok iyiymiş. Ben bunu beğendim. Belediye başkanı çok iyi yapılmış. Oh, hayır. Ya ben ne yaptım? Lan ben ne yaptım ya? Arkadaşlar buraya düzeltip hemen geliyorum. Da çok sıkıntılı oldu ya.
Neyse arkadaşlar, ben buraya hemen düzeltip geliyorum. Kolay zaten. Bak üçe kadar sayayım. bir, iki, üç. Kır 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 şöyle ya. Sonra video başlasın. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi oğlum bitir lan şunları hadi. Tadam. Gördünüz mü beyler? iki saniyede oldu he. Neyse ben de buraya yapayım. Neyse ben zaten özel güçlerim olduğu için tekne yapıyoruz da. Ee, siz de ne yapıyorsunuz yapın ya. Biz prime'ız yani. Aynen. <laughs> Arkadaşlar belki e, üçgen, belki Squid Game şeysi gelir. Videosu gelir. Orada arkadaşlarımı falan trollerim. Orası çok güzel olur. Heh. Şu an daire kafasını takamıyoruz. Squid Game. Mesela bayağı şey trolleriz ya. Bakın arkadaşlar mesela açtım. Squid Game. Bakın Skibidi tuvalet. <laughs> Çok komik. Skibidi tuvalet. Kameraman mı olduk lan? Kerem komiser var. Koku polisi var. Bunu Ma Muhammed'e yapmamız lazım. Muhammed'e. Ronaldo var. Yani ee, Ronaldo. <laughs> Gitmiyor. Abi gitmiyor. Dumbe, dumbalis dumbe. Dunge, dungere, dunge. Bunlar Koko'ya Muhammed'e vereceğiz. Muhammed zaten kendisi Koko. Oha. Ö- öldü kesin öldü. Sesi duyduysanız öldü kesin. My Day kıyafetleri. <laughs> Çok garip. Hez. Dur bakayım. Hez. Beyler ses kayıtıcı cihazı. Nasıl? Ciddi mi? Arka, arkadaşlar Alev'den soruyor bize. Türkçe konuşma cihazı. Nasıl oluyor lan o Türkçe konuşma cihazı? Ben Türkçe konuşmuyor muyum zaten?
Yo, ben İngilizce konuşuyorum sanki ya. Bir anda kendimi İngilizce konuşuyorum gibi hissettim. Ee, e, Titan, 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 kameraman Titan, Titan. Oğlum ben bunu gece yerde görsem ne yaparım biliyor musunuz? Tuvalete koyardım. O, sıra, o sırada Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Var ya, Skibidi tuvaletinin üstüne sıçarım. Neyse neyse oraya kapatıyoruz beyler. Beyler lütfen. Ne oluyor lan? Niye geçemiyoruz? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? İki dakika şeye başladık ya. Çok hızlı olmadı mı? Oha bu iyiymiş. Ben bunu Muhammed için kullanırım. <laughs> Kafayı yesin biraz. Kafayı yesin. Sen de ye. Sen de. Bu ne? Üç harfli. Aa ne oldu lan? Beyler bu ne? Beyler çok değişik bir şey buldum. Eminim ki siz de şaşıracaksınız. Bak elime aldığım zaman hem yavaşlıyorum hem de elim gözükmüyor lan. Ne alaka? Alakasız. Ya o ne çıktı be çıktı. Annem kediden korkuyor. Ben kamera çekin. Ne alaka çekin oğlum, adamı çekmeyin lan. Vallahi bizi ağzımıza eder ya. Buz kalp. Benim buzun kalbim size gelsin kalbim. Ne diyorsun, ne saçmalıyorsun oğlum? Kevin on beş kırk beş. Kevin on beş kırk beş. Ee, malmış. Ben de ona gidiyorum. Arkadaşlar birisi Kevin'in yanına gitmiş demiş ki Kevin abi mal mısın demiş. Kevin de demiş ki hayır değilim demiş. Neymiş demiş. Ee, ben de bilmiyorum. Yorumlarda yazın ne demiş. Ona göre. Doğru yazana kalp atıyorum beyler. Bu ne oğlum? Tip var. Lavya. Vay be. Beyler düşünsenize bilgisayar bir anda açılıyor. Chris on beş kırk beş geliyor. Chris on beş kırk beş var mı lan burada? Bakayım. Chris. Chris. Chris on beş kırk beş. on beş kırk beş.
Arkadaşlar bir yüz on beş kırk beş blok diye bir şey var. Arkadaşlar size kediye göstereceğim, bekleyin. Lion. Kevin. Ulan Kevin değil, Kevin, Kevin. Kevin yazmayı bilmiyoruz ya. Biz nasıl geliyoruz bu YouTuber'a? Ben YouTuber'cı bırakıyorum beyler. Ben sanayiye gidiyorum artık, yeter. Sanayide yaşıyorum. Sanayide yaşayacağım. Sanayide çay içeceğim. Çay mı? Çay mı? Ne dediniz oğlum? Arkadaşlar bakacağız. Şimdi deneme. La bekleyin lan, öyle değil. Böyle böyle. Şimdi arkadaşlar Kevin kılıcını deniyoruz. Beyler. Durun arkadaşlar. Boş bir yere geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, T P attırarak geldim buraya. T P. T P bildiğimiz T P. Kafes. Kafeste arkadaşlar eğer yanınızda biri yoksa böyle oluyor. Kol köpert, düzelt, yıldırım. Ama bloğu yok et yok. Onu üzüldüm biraz. Başka da bir şey üzülemedim. Bunu nasıl çıkacağız ya? Neyse Allah'tan babiyiz yani. Babi babi. Babi olmasaydık ne yapardık biliyor musun? Ağladım, ağlardım, ağlardım. üç saniye. dört. üçe dört. Hop. Tamam. Beyler kol kopart. Bir tane kol kopartalım. Summon. Ee, zombi diyelim. Mesela vurduk. Evet arkadaşlar, kol koparıldı. Kol düzeldi. Kol koparıldı. Kol yıldırımdı. Kol kafesli. Ama çok güzelmiş. Beyler ben bunu beğendim. Herkes kafeslerim ha. Oğlum kiminle uğraştığını bilmiyor musunuz lan? Ben kimim biliyor musunuz? Eşref Tek, Eşref Tek. Yalan yalan, komple yalan. Komple yalan.
Yarım afşahno no ماشي.
Ben şimdi ben şunu mu? Tutte petalute, tutte palpalute, palpalute, tutte barbarute. Arkadaşlar ee, bir şey soracağım. Bekleyin. Video durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Unutursanız da e, bu videoyu izleyip gene aklınıza getirin yani. Biz zekiyiz oğlum. Hadi bakalım. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Dur lan, bir şov yaparak kapatalım mı? Hadi öyle olsun. Bekleyin.
Evet, şovumuz bu kadardı yani. Ne bekliyordunuz? Kamerayı açıyorum, bekleyin beyler. Beyler, kamera açtım. Aha beyler. Bak şurada kedi var. Yemin ederim kedi var. Bak bizim kedi. Bak bak bak. Bak ne yapıyor. Buradayım lan. Görmüyor. Bak nasıl bakıyor. Bak bak nasıl zıplıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay. <laughs> Ne diyeyim yani. Kamerayı kapatıyoruz. Kamerayı kapattık. Videoyu da kapatıyoruz. Hadi bay bay.